Türklerini konuşacağız bugün. Ukrayna'da Gagauz Türklerinin varlığını konuşacağız. Bir Gagauz Türk'ü akademisyen konuğumuz var. Taras Şevçenko Milli Üniversitesi Türkoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Tudora Arnaut bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Biz hep Ukrayna'yı konuşurken son yaşadığı sıkıntılar, toprak bütünlüğüne yönelik tehditle konuşuyoruz. Ama Ukrayna'da güzel şeyler de oluyor. Türkler için her ne kadar Kırım Tatar Türkleri sıkıntı yaşıyor olsa da Gagauz Türklerinin sizin ifadelerinizde oldukça rahat bir ortamda yaşadığını biliyoruz. Hocam size Gagauz Türkçesiyle ilgili yaşanan gelişmeleri, üniversitenizde yaşanan gelişmeleri de soracağım. Ancak öncelikle bize Ukrayna'daki Gagauz Türkleri ile ilgili bilgi verir misiniz? Ne kadarlar, ne zamandan beri Ukrayna'da yaşıyorlar, hangi bölgelerinde varlar?
Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Tekrar sizin programda olmak bizler için Ukrayna Gagavuzları zaten Gagavuzlara büyük bir mutluluk veriyor. Çünkü sayenizde tüm Türk dünyasına, Türkiye, tüm Avrupa'ya, Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'ya kadar sesimizi duyurabiliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Şunu söyleyeyim ki Ukrayna bugün eski Sovyetlerin içerisinde öyle bir ülke ki çok böyle çok milletli ve belki onların arasında en demokrasiye uygun bir ülkedir. Çünkü bugün Ukrayna'da resmi olarak 132 millet vardır.
132 millet.
Evet, 132 ve azınlık vardır ve onların içerisinde 12 halk vardır ki onlar yerli halk, Ukrayna hükümetindeki Ukraynalılarla birlikte yerli halk olarak sayılıyor ve Gagavuzlar, Ukrayna Gagavuzları yerli halk olarak geçiyorlar. Yani bizim haklarımız, yani Avrupa insan haklarına baktığımızda bayağı korunuyordur, öyle söyleyebiliriz. Ve gerçekten Ukrayna'da yaşayan Gagavuzlar diyebiliriz ki ben açık açık da söyleyebilirim ki gerçekten demokrasi ve böyle hukuk çerçevesinde yaşayan halktır.
Hocam sayı var mı? Nüfus sayımları yapılıyor. Mesela Ukrayna'daki nüfus sayımlarında etnik kimlik soruluyor mu? Böyle bir veriniz var mı? Şu kadar Gagauz Türk'ü yaşıyor Ukrayna'da diye.
Önceleri eski Sovyetlerde işte pasaportlarda kimlik yazılıyordu. Yani kimliğimizde zaten milletimiz yazılıyordu. Aslında bana sorarsan çok güzel bir şeydi.
Evet.
Çünkü biz gururla diyordu ki ben Gagavuzum diye.
Evet.
Maalesef zaman ilerledikçe kanunlar da değişiyor. Belki moda hali de budur bilemiyorum ama şu anda ancak 2000. yılda son istatistikler, resmi istatistikler 2000. yılda yapılmıştı. O zaman da 32,5 bin Gagavuz sayı olarak sayılmıştı. O günden bugüne pek yapılmadı ama Ukrayna'da 2007'de Ukrayna Gagauzlar Birliği diye bir büyük kurul vardır. Yani kurum var.
Ukrayna Gagauzlar Birliği.
Evet, Ukrayna Gagauzlar Birliği ve orada bizim yapmış olduğumuz ve çoğunlukta Odessa bölgesinde oturmuş olduğu Gagauzların arasında yapmış olduğumuz gayri resmi bir araştırmaya göre şu anda neredeyse 44 binden 45 binden fazladır.
Çok önemli bir rakam, 44 bin.
Tabii çok önemli.
Sayı olarak elbette ki önemli fakat nasıl yaşadıkları da önemli. Gagauz Türkleri Ukrayna'da kendi kültürel kimliklerini koruyarak var olabiliyorlar o zaman, öyle değil mi?
Kendi kültürel kimliklerini korumak için en önemli öge o da dildir.
Evet.
Eğer dilinizi kaybederseniz sizin kültürel kimliğiniz de kayboluyor otomatikman. O nedenle Ukrayna Gagauzlar Birliği başta olmak üzere birçok derneklerde, birçok bilim adamları, aydınlar da mutlaka bu kimliği ve zaten halkımız da bu kimliği korumak için dilini daha geliştirmek zorundadır. Bu amaçla da biz bayağı çabalıyoruz, öyle söyleyeyim.
Siz akademik anlamda da bu konuda yoğun bir çaba içerisindesiniz. Bir kere Türkoloji bölümünde öğretim üyesisiniz. Böyle bir dalın açılmış olması da önemli. Bu yıl öğrenci kabul ettiğinizi biliyorum.
Evet.
Detaylarını paylaşır mısınız? Kaç öğrenci, nasıl kabul ettiniz?
Evet. Şunu söyleyeyim ki bizim için çok uzun yıllar uğraştıktan sonra yani güzel bir mücadelemiz de oldu ama güzel meyvelerini de aldık. İlk defa tarihte biz Ukrayna'nın en önde gelen Kiev Taras Shevchenko Milli Üniversitesi'nde Türkoloji bölümünde, Edebiyat Enstitüsü'nün Türkoloji bölümünde biz yani bu branşa yönelik, yani Gagauz dili ve edebiyatı öğrencilerini aldık. Onlar ilk defa devlet bursuyla 8 tane burs verildi. Hatta bir öğrencimiz de paralı okuyor. Kendi ödüyor.
İmkanlarıyla.
Evet, kendi imkanlarıyla. Biz çok ilginç, buraya alınan öğrencilerin hepsi Ukraynalıdır. Yani Ukrayna milletinden onlar Gagavuzcayı öğrenmeye geldiler.
Çok güzel. Yani Gagauz Türklerinden ziyade Ukraynalı öğrenciler kabul ettiniz bu sene.
Çok önemli. Evet, evet.
Onlara Gagauz Türkçesini öğreteceksiniz.
Evet, onları devlet bizlere pedagoji uzmanlığı vermek üzere hem hoca hem öğretmen olacaklar, hem aynı zamanda tercümanlık da branşı olacak onlarda, hem aynı zamanda işte bizde de televizyon programlarında, gazetelerde birçok alanlarda çalışmak için uzman gerekiyor.
Çok güzel. Sayın Hocam, başka Türkoloji bölümü var mı Ukrayna'da?
Türkoloji bölümü hayır, yoktur.
Tek.
Ve şunu söyleyeyim ki bugün Ukrayna'da Türkoloji dediğinde bizim bölüm aklımıza gelmesi gerekiyor herkesin ve öyle de geliyor.
Evet.
Çünkü Sayın Bölüm Başkanı Doçent Doktor Irina Pokrovskaya'nın başkanlığında biz 3 yıl art arda Kırım Tatarca branşına da yöneldik. Kırım Tatarca grubunu aldık.
Çok güzel.
35 öğrenciden fazla öğrenci vardır. Bu yıl Gagavuzca geldi. Önümüzdeki yıl zaten Türkçeyi de okuyorlar. Önümüzdeki yılda Azerbaycan dilini okutacağız.
Çok güzel.
Daha sonraki yılda inşallah yani Bölüm başkanının da projesi var. Sürekli üniversitede bizi çok destekliyor. İşte belki Hungorolojiyi de açarız, Macar dilini de açarız.
Yani Ukrayna'da Türkçenin yaygınlaşması anlamında bu çok önemli adımlardan bahsediyorsunuz.
Çok çok önemli.
Hocam bilmiyorum bana katılır mısınız ama ben o Sovyetler Birliği dönemi içerisinde Sovyet sisteminin kendi adına en büyük başarısının Rusça olduğunu düşünüyorum. O coğrafyanın neresine giderseniz gidin Rusça konuşuluyor. Birbirleriyle Rusça anlaşan insanlar var. Hatta biz bazen hayıflanıyorduk Türk dünyasının içerisinde neden Rusça konuşuyoruz, neden birbirimizle Rusça anlaşmaya çalışıyoruz diye. Bu anlamda sizin adımlarınızın büyük önem taşıdığının ve altını mutlaka çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, ben bu konuyu çalışan birisi olarak istiyorum ama devlet destekliyor mu merak ediyorum. Mesela Türkiye'nin desteği var mı bu anlamda?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bölümde başta olmak üzere bizim şu anda 150'den fazla öğrencimiz var. Ve biz herkese, öğrencilerle artık Türkçe konuşuyoruz yıllarca.
Türkçe konuşuyor.
Ve Türkiye'ye bir defa gelen bir Ukraynalı bile seni ya sen Türkologsun diye duyduğunda hemen seninle Rusça değil katiyen Türkçe konuşmaya çalışıyor.
Türkçe konuşmuyor.
Türkiye'nin burada inanılmaz katkıları bizlere var. Çok büyük katkıları, ister TİKO olsun, ister şu anda bizi bu projeyi zaten Gagavuzolojinin, Gagavuz dili ve edebiyatın açılmasındaki bu branşta en büyük desteği Yunus Emre Enstitüsü'nün oldu.
Hı hı.
Çok yani hocamızı Moldova'dan bir Komrat Devlet Üniversitesi'nden Irina Reşelyan diye bir hocamızı getirdik ve onun maddi katkılarını da sağ olsun bu enstitü destekliyor. Yurt dışı ve akrabalar topluluğunun çok büyük yardımı oluyor.
Hı hı.
Ama burada en güzel desteği bizim Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Büyükelçinin Sayın Tezel'indir.
Çok önemli. Hı hı.
Çünkü 2-3 ay bundan önce Sayın Davutoğlu gelmişti, Kültür Bakanı gelmişti.
Hı hı.
Biz her biriyle konuşma ve görüşme imkanımız var.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi çok iyi, Sayın Büyükelçimiz çok iyi temsil ediyor ve bizi de onlardan birisi olarak sayıyor.
Elbette öyle. Biz her zaman söylüyoruz Sayın Hocam, bilmiyorum katılır mısınız? Aslında yurt dışında yaşayan, Anadolu toprakları dışında yaşayan her Türk için nasıl Gagauzya ikinci vatansa Anadolu da ikinci vatan. Bu anlamda Türkiye'nin kurumlarının katkıları da önemli. Dil varsa kültür var dedik.
Tabii.
O kültürü aktarabilmek için çocuklarımıza da anlatmamız ve aktarmamız gerekiyor.
Çok önemli.
Ukrayna'da Gagauz Türkleri açısından değerlendirecek olursanız o Türk kimliğini, Türk kültürünü, Türk dilini sonraki nesillere aktarmak konusunda sıkıntı var mı?
Tabii ki yani her dil şimdi elektronik dünyada da yaşıyoruz. Yani interneti açtınız mı çocuklar dünyasına kapılıyor.
Hı hı.
Yani herkes evinde oturuyor. O kadar büyük bir gelişme içerisindeyiz ki dil ikinci, neredeyse dil biraz ikinci plana da kalıyor. Yani gönül isterdi ki bundan sonraki çalışmalarımızda, yani Gagauz dilini biz merkez açtık. Bir köyde, yani başka yerde değil, Kurçu köyünde Gagauz Kültür Merkezi açıldı. Ondan sonra bu yakınlarda festival yapıldı. Gagauz kültürünü korumak için festival yapıldı. Ondan sonra her bir şehirde dernek kurmaya çalışıyoruz. Gagauz dilimizi yani daha ilerletmek için kitapların basılmasını yapmaya çalışıyoruz. Şu anda hatta bir aya kadar Ukrayna Gagauzları diye iki ciltlik bir kitap çıkıyor. Ama bu tabii ki yetersizdir. Gönül isterdi ki yani bu çalışmalar hem kendi imkanlarınızla hem de aynı zamanda Türkiye'nin de desteğiyle olsun. Çünkü bizim başka vatanımız yok. Bizim yaşadığımız topraklar bizim vatanımızdır. Ve en büyük desteğimiz de burada devletimizin yanı sıra Türkiye'nin desteğidir.
Hocam merak ediyorum. Türkiye'de yaşanan gelişmeleri Ukrayna'daki Gagauz Türkleri takip edebiliyorlar mı? Burada Türkiye'de sıkıntılı bir dönem yaşadık. 15 Temmuz gibi bir kötü tecrübe geçirdik. Gagauz Türkleri ne düşündü Ukrayna'da?
Bu soruyu sorduğunuz için ayrıca size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle bir fırsatı çok isterdim. Yani burada yani dile getirmek de isterdim. İnanın o gece internet, şu anda hemen hemen herkeste internet var. Ve internetten herkes takip etti. Benim konuşmuş olduğum, derneğin üyelerinin de bizim halkla konuşmuş olduğu o gecede şunu gördük ki birçoğu birbirine söylemese dahi hiç uyumadılar. Yani herkes çok bir büyük sarsıntı içerisindeydi. Fakat biz şuna inanırız. Yani ben uzun yıllar Türkiye'de de kaldım. Şahsen de hem Gagauz, Ukrayna Gagauzları adından da söyleyebilirim ki biz Türkiye'de demokrasiye çok inanan insanlarız. Çünkü Türkiye o kadar ileri gitti ki bizlere hatta baktığımızda 20 yıla aşkın bir süre gitti. Ve çok yani emin adımlarla ileriye gidiyor. Biz demokrasiye inanıyoruz ve bunu da atlatacağına da inanıyoruz.
İnşallah.
Çünkü çok güçlü bir şu anda bir dünyada ve ülkenizde bir siyasi durum, iradeniz de vardır.
İrade var.
Ve biz bir daha bunun olacağını pek ümit etmiyoruz ve diliyoruz da olmasın diye.
Sağ olun. Hocam biz Halep'te yaşayan bir Türk'ün ya da Kırım'da yaşayan bir Türk'ün de Anadolu Türklüğüyle dertlendiğini, sevindiğini biliyoruz. Biz de aynı şekilde. Ben merak ediyorum, Ukrayna'da 13 tane kurucu etnik milletten, etnik ayrımdan bahsettik.
Evet.
Kırım Tatar Türkleri de bunun içerisinde var mıdır?
Tabii var.
Gagauz Türkleriyle şu anda çok sıkıntılı bir dönem yaşayan Kırım Tatar Türklerinin bağları, ilişkileri nasıldır?
Biz orada bir aileyiz. Yani bu beş parmağı nasıl atamazsanız biz de orada öyleyiz. Yani bizim bölümde hatta yani bölümden örnek olarak söyleyeyim sizlere, biz bugün Sayın Çubarov'la da Mustafa Cemiloğlu'yla da çok yakın bağlantıdayız. Hocalarla da, hatta Kırım'daki var olan hocalarla da sıkı bağlantıdayız. Sürekli kişisel ilişkilerimizi de devam ettiriyoruz. Tabii ki onların derdi bizim derdimizdir. Ve biz bölümde ben Gagavuzca konuşurum, hocalar Tatarca konuşur. Diğer hocamız Türkologlar Türkçe konuşurlar. Yani böyle bir güzel bir iletişimimiz var ve biz onların yanındayız, onlar da bizim yanımızda. Evet. Çünkü orada Ukrayna'da bugün hem Karay Türkleri de vardır.
Doğru.
Hem Kırımçaklar çok az da olsa, onlar daha çok Kırım'da gerçi kaldı ama Kırım Tatarları vardır, Azerbaycanlar var, Tatarlar vardır. Yani Kazan Tatarları vardır, Özbekler vardır. Vardır da vardır. Birçok millet vardır ve Türk milleti. Biz bunların bir derneğimiz var orada. Ayrıca federasyonumuz Türk Milleti Federasyonu, Türk Milletleri Federasyonu. Biz orada da birlikteyiz. Yani bizi kimse bölemez biz istemedikçe.
Hocam son sorum Ukrayna'nın tavrına ilişkin olacak. Siz hem gençlere dokunan bir akademisyen olarak hem de Ukrayna'nın, Türkiye'nin, Rusya'nın siyasetini yakından izleyerek birisi olarak şunu sormak istiyorum. Ukrayna, Kiev'de Kırım'ın yeniden Ukrayna topraklarına katılacağı şeklindeki inanç hala canlı mı?
Biz zaten hiçbir zaman yitirmedik ki. O zaten bu topraklar ilk önce yani devlete ait topraklardır ve Kırım Tatarlarındır.
Evet.
Yani biz ona inanıyoruz ve bizim birçok öğrencilerimiz bile programlarda yer alıyor artık, hem çalışıyorlar hem de okuyorlar ve programları da var ve orada da sürekli söylüyoruz ki bu bir işgaldir.
Evet, bu bir işgaldir.
Maalesef.
Bunun altını çizelim. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Ukrayna'dan geldiniz, konuğumuz oldunuz. Sizi ağırlamaktan her zaman olduğu gibi yine mutlu olduk. Gagauz Türklerine, Kırım Tatar Türklerine bizden de selamlar götürün lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, süremizin sonuna geldik. Bugün Gagauz Türklerini, Ukrayna'da yaşayan Gagauz Türklerini, yaşayan Türkçeyi konuşmaya çalıştık. Elbette ki Kırım Tatar Türklerine dair gelişmeleri de değerlendirerek süremizin sonuna geldik. Yarın gündemin öne çıkan başlığıyla tekrar karşınızda olacağız. O zamana dek hoşçakalın.